Fısıldak Ailesi sinemalarda.
Ama çok güzel yani şey, gelişinden, fragmandan belli zaten çok da iyi gidiyor şu anda.
Çok iyi başladı. Daha Cuma günü bayağı bir insan izledi. O günden bugüne şu anda bayağı iyi gidiyor. Yani
Bu Türkiye'de yapılan ilk çizgi film değil ama. Ya ama %100 yerli diye zaten söylüyoruz değil mi?
değil. Evet. Bir de ilk defa şey yapıldı. Yani mesela Yılmaz Hoca da animasyon karakteriyle filmin içerisinde, Mahmut Tuncer de böyle enteresan böyle bir de çok Türk, bir Türk ailesi.
Tuncay kendi şeyleri.
Bu fantastik diyarlar var ya, böyle fantastik kitaplarda geçen Orta Dünya.
Evet. Orta Dünya.
Oraya Türk ailesinin orada olduğunu düşünün artık. Acayip komiklikler çıkıyor.
Peki. Şiddetle tavsiye ediyoruz. Bu Türk, %100 Türk yerli malı çizgi filme hepinizin gitmesini. Hocam bu arada nasıl?
Beni nasıl ikna etti biliyor musun? Bir akşam oturuyorum evde, telefon çaldı, ben Varol Yaşaroğlu dedi.
Evet.
Kardeş buyur dedim, hayırdır? Dedi böyle bir film çekeceğiz. Sen de içinde olur musun ya? Benimle ne alakası var, ben artist miyim dedim. Meğer çizgi film işte, ses olayı.
Estağfurullah.
Dedim ne yapacağız? Ya kendin oynayacaksın hocam dedi, Allah aşkına dedi ya. Bir savaş var, futbol gibi yönet onu dedi.
Vay, büyük güzel gaz vermişsin.
Evet. Bir sahnesi var.
Hocam da Allah aşkına ya.
Bana bak ya. <laughs>
Hocam ne haber? <laughs>
Bir sahnesi var. Asker arkasından 4 tane ok yemiş. Bana geliyor. Ben bittim diyor. Bırakacağım bu savaşı diyor. Ben diyorum yürü lan diyor. <laughs>
Tekmeye.
Tamam, tam Yılmaz Hocalık işler, harikasın.
Ya hakikaten gidin seyredin. Çok çok güzel bir film bu.
Hocam var mı yeni bir takım, yeni bir şey oluyor mu?
Yeni bir şey.
<laughs> Küme düşen her takıma Yılmaz Hoca'yı getiriyor çıkarsın diye.
Daha <laughs> küme düşme potasındakiler daha hala umut var olduğu için daha gelmediler.
<laughs> Gelmediler mi daha? Yani gelmedi.
Biraz daha zaman var.
Peki, çok teşekkür ediyoruz size.
Ben de teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Büyük alkışlar Yılmaz Hoca için, Varol Yaşaroğlu için. Teşekkür ederim. Hocam, görüşmek üzere. Şimdi bugünün konuklarını buraya yavaş yavaş davet edelim. Ata Demirer de harika bir film yaptı. Olanlar Oldu. O da vizyonda, o da çok iyi gidiyor. Ve Ata Demirer'le başrolünü paylaşan, filmin başrolünü paylaşan dünya güzeli bir kadını alkışlarla buraya çağırıyorum. Tuvana Türkay geliyor. Alkışlar.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Evet.
Gülen yüzlerden algılanıyor ki galiba filmi burada izleyenler çoğunlukta sanki.
Evet, filmi izleyenler
Var mı?
bir şey söyleyeyim, çok iyi gişe yaptı şu ana kadar. Ha?
Vallahi evet, maşallah çok iyi gidiyor.
Sen çok sevinçlisin tabii, çok mutlusun. Çünkü
Mutluyum aslında, sayıların, rakamları tabii ki, yani rakamlar çok önemli bizim için sinemada ama insanların yüreğine dokunması asıl önemli olandı.
bir de bence senin için çok önemli Ata Demirer gibi büyük bir ustanın yanında hem yazıyor hem oynuyor.
Evet.
Onu da mahcup çıkartmadın.
Evet, kesinlikle.
Harika bir iş çıkarttın.
Aynen.
Ağzına ellerine sağlık. Hala çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Onunla bir kere hala derken
Hala derken? <laughs> Bir dakika ya, daha 26 yaşındayım. Ne gibi bir çökme bekliyordum ben de.
hala derken yani haladan benim kastım neydi biliyor musun?
<laughs> Çevir bakayım, dur bakayım.
Hala değil, inceltme yok üzerinde. Hala çok güzelsin anlamında o hala ya. Hala. Halam. Yani anladın mı?
Aile bağları diyorsun.
Gel otur nereye istiyorsan.
Tamam.
Rahat rahat. İkinci konuğum geliyor. Bir halk sağlığı uzmanı ama sadece halk sağlığı değil. Bilmediği şey yok. Anlatmadığı şey yok. Harika bir adam geliyor. Çok seviyor Türkiye onu. Alkışlarla Oğuz Özyaral geliyor efendim. Hocam, hocam. Hocam hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hayatım.
Gel şöyle, nasılsınız, iyi misiniz?
Çok mersi. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah hep gülüyor, harika. Vallahi çok pozitifsiniz ya, mükemmel hocam.
<laughs> Sağ ol canım. Çok mersi.
Hocam bir alkış daha şu gülen yüzüne ya, vallahi. Ne diyorsunuz hocam? İzler miydiniz Beyaz Show ekrandan? İlk defa biz sizinle böyle yan yana geliyoruz.
Herhalde ilk gününden beri.
İlk gününden beri. Vallahi çok teşekkür ederim.
Evet, biz hiç eksiksiz izliyoruz. Zaten siz benim için çok özelsiniz.
Estağfurullah, vallahi çok teşekkür ederim.
Evet.
Hocam tekrar hoş geldiniz.
Sağ ol.
Buyurun, nasıl isterseniz şöyle alayım.
Teşekkürler.
Ve yepyeni bir düet ilk defa Beyaz Show'da gelecek bir albümün habercisi. Onu da bugün anlatacağız. Şimdi kendi parçalarıyla gelecekler ama sonra o düeti ve albümdeki şarkılardan da söyleyecekler. Alkışlarla çok değerli iki sanatçı güç birliği yapmışlar. Mustafa Ceceli, İrem Derici geliyor.
Evet.
Leydim.
Tamam. Oh, ilk defa
Piyanoya gidiyorum.
Gel,
görüyoruz birbirimizi şu
Aynen.
geç piyanoya.
anda.
Nasılsınız efendim?
<laughs>
Oh. Çok naziksiniz.
Geç piyanoya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bayram ziyareti gibi herkes bir... Çok şıksınız.
<laughs> Karşılama komitesi.
Sağ olun efendim.
Vallahi
<laughs>
Sizlere layık ol.
harika hanım, bu kilo nedir böyle ya?
Abi,
Kopuyor ortadan ikiye.
İnanılmaz ya vallahi.
şu koltuğa kaç kere oturdum bilmiyorum. Hep bir kişilik yer daha fazla kaplıyordum diye. Bu sefer dedim ki Beyaz abime ben bir kere daha bunu yapmayayım.
Evet.
Bir konuk daha alabilsin adam.
Abi, hiç alsam da mükemmel olmuş. Gerçekten harika olmuş ya.
Sağ olun, sağ olun.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Peki ne yapıyoruz?
Biz bir şarkı söyleyelim, açalım bakalım.
Söyleyeceksiniz. Buyurun hocam. İremciğim alayım seni de öyle nasıl istiyorsan.
Hoş geldiniz arkadaşlar sizler de.
Evet.
Anladım bu son durak beni anılarla yalnız bırak. Tutmam gereken bir matemim var, hislerim var, unutmam gereken.
Yanar yanar durur kalbim, kan ağlar ağlar durur senin bende kalan günahın var, sözlerin var, unutup gittin.
Es nereye istersen, nerede çok sevdiysen, uğra bir geçersen, maziyi savura savura es. Deli rüzgarlarla kalbimi bir arada tutamam, yaşayamam, son nefesim ol içime es. Ne zaman istersen aynı yerdeyim ben. Eskaza sevmişsen kalbimi kavura kavura es. Deli rüzgarlarla yüreği bir arada
Tutamam, yaşayamam, son nefesim ol içime es.
Oh!
Anladım bu son durak beni anılarla yalnız Bırak tutmam gereken bir matemim var, hislerim var, unutmam gereken.
Yanar yanar durur kalbim, kan ağlar ağlar durur senin bende kalan günahın var, sözlerin var, unutup gittin.
Es nereye istersen, nerede çok sevdiysen, uğra bir geçersen.
Ez, es,
Deli rüzgarlarla kalbimi bir arada tutamam, yaşayamam, son nefesim ol içime es.
Ne zaman istersen aynı yerdeyim ben. Eskaza sevmişsen kalbimi kavura kavura es. Deli rüzgarlarla yüreği bir arada tutamam, yaşayamam, son nefesim ol içime es. Bacım bir tane de senden söyleyelim.
Evet.
Olur mu acaba?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.